Dördüncü mertebe-i nuriye-i hasbiye. Bir vakit ihtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet gibi vücudumu sarsan arızalar bir gaflet zamanıma rast gelip şiddetli alakadar ve meftun olduğum vücudum, belki mahlukatın vücutları ademe gidiyor diye elim bir endişe verirken, yine ayet-i hasbiyeye müracaat ettim. Dedi, manama dikkat et ve iman dürbünüyle bak. Ben de baktım ve iman gözüyle gördüm ki, bu zerrecik vücudum hadsiz bir vücudun aynesi ve nihayetsiz bir inbisat ile hadsiz vücutları kazanmasına bir vesile ve kendinden daha kıymettar baki, müteaddit vücutları meyve veren bir kelime-i hikmet hükmünde bulunduğunu ve mensubiyet cihetiyle bir an yaşaması ebedi bir vücut kadar kıymettar olduğunu ilmel yakîn ile bildim. Çünkü şuur-u iman ile bu vücudum vacibül vücudun eseri ve sanatı ve cilvesi olduğunu anlamakla vahşi evhamın hadsiz karanlıklarından ve hadsiz müfarakat ve firakların elemlerinden kurtulup mevcudata, hususan zihayatlara taalluk eden ef'alde esma-i ilahiye adedince uhuvvet rabıtalarıyla münasebet peyda ettiğim bütün sevdiğim mevcudata muvakkat bir firak içinde daimi bir visal var olduğunu bildim. Malumdur ki kariyeleri ve şehirleri ve memleketleri veya taburları ve kumandanları ve üstadları gibi rabıtaları bir olan adamlar sevimli bir uhuvvet ve dostane bir arkadaşlık hissederler. Ve bu gibi rabıtalardan mahrum olanlar daimi elim karanlıklar içinde azap çekiyorlar. Hem bir ağacın meyveleri, şuurları olsa, birbirinin kardeşi ve birbirinin bedeli ve musahibi ve nazırı olduklarını hissederler. Eğer ağaç olmazsa veya ondan koparılsa, her biri o meyveler adedince firakları hissedecek. İşte iman ile ve imandaki intisab ile her mü'min gibi bu vücudum dahi hadsiz vücutların firaksız envarını kazanır, kendisi gitse de onlar arkada kaldığından kendisi kalmış gibi memnun olur. Bununla beraber 24. mektupta tafsilen kat'î ispat edildiği gibi her zihayatın, hususan ziruhun vücudu bir kelime gibidir. Söylenir ve yazılır, sonra kaybolur. Fakat kendi vücuduna bedel, ikinci derecede vücutları sayılan hem manası, hem hüviyet-i misaliyesi ve sureti, hem neticeleri, hem mübarek ise sevabı, hem hakikati gibi çok vücutlarını bırakır, sonra perde altına girdiği gibi, Aynen öyle de bu vücudum ve her zihayatın vücudu zahiri vücuttan gitse, ziruh ise hem ruhunu, hem manasını, hem hakikatini, hem misalini, hem mahiyet-i şahsiyesinin dünyevi neticelerini ve uhrevi semerelerini, hem hüviyet ve suretini hafızalarda ve elvah-ı mahfuzada ve sermedi manzaraların film şeritlerinde ve ilm-i ezeliğinin meşherlerinde ve kendini temsil eden ve beka veren fıtri tesbihatını defteri amalinde ve esma-i ilahiyenin cilvelerine ve mukteziyatlarına fıtri mukabelelerini ve vücudi aynedarlıklarını daire-i esmada ve daha bunlar gibi zahiri vücudundan daha kıymettar müteaddit manevi vücutlarını kendi yerinde bırakır, sonra gider, ilmel yakin suretinde bildim. İşte iman ve imandaki şuur ve intisab ile bu mezkür baki manevi vücutlara sahip olunabilir. İman olmazsa bütün o vücutlardan mahrum olmakla beraber zahiri vücudu dahi onun hakkında ademe ve hiçliğe gider gibi zayi olur. Bir zaman bahar çiçeklerinin çabuk mahvolmalarına çok yazığım geliyordu. Hatta o nazeninlere acıyordum. Burada beyan edilen hakikat-ı imaniye gösterdi ki, o çiçekler alem-i manada çekirdeklerdir. Sabıkan beyan ettiğimiz ruhtan başka bütün o vücutları meyve veren birer ağaç, birer sümbül hükmünde nuru vücut noktasında kazançları bire yüzdür. Zahiri vücutları mahvolmaz, saklanır. Hem baki olan hakikat-ı neviyesinin tazelenen suretleridir. Geçen baharda yaprak, çiçek, meyve gibi mevcudatı bu bahardakinin mislidirler. Fark yalnız itibaridir. O itibari fark dahi bu hikmet kelimelerine ve rahmet sözlerine ve kudret harflerine ayrı ayrı müteaddit manaları verdirmek içindir bildim. Yazıklar yerinde maşallah, barekallah dedim. İşte imanın şuuru ile ve iman rabıtası ile arz ve semavat sanatkârına intisap noktasında gökleri yıldızlarla, zemini çiçekler ve güzel mahluklarla yapan, süslendiren ve böyle her bir sanatta yüzer mucize gösteren bir sanatkârın eseri sanatı ve böyle hadsiz harikalı bir ustanın yapılışı olmak, ne kadar antika ve kıymetdar ve şuuru varsa ne kadar iftihar eder ve şereflenir diye uzaktan hissettim. Hususan o nihayetsiz mucizekâr usta, koca semavat ve arzın büyük kitabını insan gibi küçük bir nüshada yazsa, belki insanı o kitaba müntehap ve mükemmel bir hülasa yapsa, o insan ne kadar büyük bir şeref, bir kemal, bir kıymete medar ve iman ile mazhar ve şuur ve intisab ile o şerefe sahip olacağını bu ayetten ders aldığımdan, niyet ve tasavvur cihetinde bütün mevcudatın dilleriyle "Hasbunallahu ve ni'mel vekil" dedim.